Merhaba değerli dostlarım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün orta vadede endeks üstü getiri potansiyeli olduğunu düşündüm ve özellikle de öz kaynak karlılığına göre PD bölü DD rasyonunun gayet makul olduğu Tukaş Gıda hakkında kısa bir video çekmek istedim. İlk etapta şirket sermaye yapısı hakkında kısa bir özet geçip daha sonra da temel, takas, teknik olarak hızlıca gitmeye çalışacağım. Neyse, fazla zaman kaybetmeden yasal uyarımı vererek başlayalım. Şöyle İlk etapta dediğim gibi sermaye yapısına baktığımızda Adro Holding gözüküyor. Arkasından Deniz Portföy'den bir tane özel fon gözüküyor. Sonra Cem Okullu gözüküyor. Cem Okullu'yu zaten muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Neyse, eskiden Cem Okullu'nun da bu neredeyse komple, yani borsadaki lotları saymazsak kalan bütün neredeyse hisse Cem Okullu'daydı. Yaklaşık ne zaman 18 Eylül 2024 tarihinde Cem Okullu bu Adro Holding'e sattı açıkçası hisseleri. Yaklaşık olarak da 8 TL fiyattan satmış. Yani şöyle bir baktığımızda da eskiden yani o zaman 8 TL şu anki değeri yani şey arttırdı ya, sermaye arttırdı ya, biraz şimdi farklılık olabiliyor rakamlarda. Şu civarda satmış. Yani şimdiki değeri yaklaşık olarak da 2,5 TL civarı falan gözüküyor. Neyse, sonuç olarak da bu Adro Holding'in tam bir kısmı Cem Okullu'nun olabilir ama kalan %40'ı başkasının. Yani aslında biraz eder hesabı yaptılarsa 2,5 TL üstünden sattığını gayet görebiliyoruz diyelim. Neyse, biraz da şu Deniz Portföy özel fonuna bir bakalım. Yani bu fona da baktığımızda yatırım sayısı açıkçası bir tane gözüküyor. Yani bir tane büyük yatırımcı ya özel bir fon bu. İçinde de sadece tek bir hisse var gibi gözüküyor şu anlık. Fonun da toplam değeri 1.2 milyar TL gözüküyor. Yani gerçekten gayet kurumsal yatırımcısı ve maliyetini bildiğimizde büyük bir yatırımcısı olduğunu gayet bu sermaye yapısından görüyoruz diyelim. Şöyle bu tarafları kapatıyorum. Hızlıdan bir özet finansallarına bakalım. Yani temel analiz açısından en azından biraz böyle konuşacak olursak. Hızlıdan şöyle bir girdiğimizde satışlar olsun, brüt kar olsun, esas faaliyet karı, FAVÖK hepsinin çok ciddi bir şekilde aslında geçen sene oranla yıllık bakımda çok ciddi bir şekilde düştüğünü görebiliyoruz. Zaten bunun da fiyatlandığını ben açıkçası düşünüyorum dostlarım. Bu sene mesela biraz daha finansal koşulların iyileşmesiyle olsun, daha böyle rahat bir piyasa geçireceği için de bence bu sene biraz daha toplamalarda gözükebilir açıkçası. Neyse, şöyle hızlıdan bir geçtiğimizde çeyreklik satışların hızlıdan düştüğünü görebiliyoruz. Daha son bilanço da bu arada gelmedi dostlar. O da geldikten sonra tekrar ekstra bir video daha yayınlayabilirim zaten. Neyse, bu satışlara göre de FAVÖK'ler de paralel gelmiş açıkçası.
Hani bu tarafta brüt kar düştükçe tabii bu tarafta FAVÖK tarafında etkilemiş olabilir. Yani akabinde de çeyreklik net kar tarafına baktığımızda burada da biraz vergi belki ödemeleri olsun vesaire. Onlar da biraz daha FAVÖK'ü düşürüp net karda biraz düşük gelmiş açıkçası. Yani şu 12 2023'ün son çeyrek bilançosu daha doğrusu çok yüksek olduğu için de FK'sı şu anlık biraz aşağıda gözüküyor. Bu gelecek olan yeni çeyrekte bu kadar kar gelmezse, net kar gelmezse açıkçası bu FK biraz yükselebilir. O yüzden FK çarpanımızı burada çok da buraya ucuz gibi görmeyelim ama yine de makul seviyelerde olduğunu söyleyelim. FD bölü FAVÖK tarafı gayet iyi diyelim. PD bölü DD tarafına baktığımızda 0.85 gözüküyor. Özellikle bunu beni takip eden dostlarım zaten biliyor, sürekli aynı şeyleri söylüyorum belki ama bu mesela burada bir yorum yapmak istediğimizde genelde ilk baktığımız rasyomuz öz kaynak karlılığı tarafı oluyordu. O tarafı da şöyle bir açtığımızda en azından şöyle genel olarak bir ortalama aldığımızda tam son zamanlarda bir düşüş görüyoruz. 12, 15, 17, 19 gibi mesela son 4 çeyrektir biraz düşüş görmüşük. Ama onun da eskisine baktığımızda aslında gayet böyle 20'lerin üstünde, hatta zaman zaman 30'lara 40'lara kadar çıkabilen bir öz kaynak karlılığına sahip bir şirketten bahsediyoruz dostlarım. Burada da ne yapıyorduk? Genel bir ortalama alıyorduk öz kaynak karlılığında. Bölü 10 diyerek onu da max PDDD olarak düşünebiliyorduk açıkçası. Hadi buraları geçiyorum diyelim. Yani sadece buralara bile baksak, son 4 çeyreğe bile baksak, yani burada gayet ortalama 15 gibi gözüküyor. 15 bölü 10'dan da zaten 1,5 max PD bölü DD en ölü fiyat olarak bence düşünüyorum dostlarım. O yüzden de bence PD bölü DD rasyosu bu öz kaynak karlılığına göre gayet Tukaş tarafında güzel bir yerde olduğunu düşünüyorum. Yani yatırım yapılabilir bir seviyede olduğunu düşünüyorum açıkçası. Neyse, net borç bölü FAVÖK tarafına da baktığımızda 1.30 bence gayet makul. Şöyle genel olarak kaynak dağılımını da incelediğimizde aslında kısa vadeli kaynaklarının da, yani daha doğrusu kısa vadeli yükümlülüklerinin de aslında 125 olduğunu görüyoruz. Gayet aslında az bir borcu var. Öyle çok da fazla bir borcu olan bir şirket olmadığını buradan da söyleyebiliriz. Şöyle bir kaldıraç oranına baktığımızda zaten burada da %34 civarı gözüküyor borç oranı. Neyse. Biraz da şöyle genel olarak rasyolarını inceleyelim. Hatta rasyolara geçmeden önce rakiplerine de bir bakalım. Hani onların açısından en azından FK, PDDD ve FD FAVÖK olarak en azından ucuz mu pahalı mı ya da piyasaya göre nasıl, yani ona bir bakalım. Tukaş'ın mesela FK'sı 6.73 iken şu an en azından sektörün ortalaması 19.34 gözüküyor. Yani medyan olarak ya da ağırlıklı ortalamada 12.20 desek her türlü daha bir uygun noktada olduğunu görebiliyoruz. PD bölü DD tarafına da baksak, yani buradaki en ufağı bile almış olsak, medyan kullanıyorum ben genelde burada. Burada da 1.33 gözüküyor. Tukaş'ın PD bölü DD'si 0.85. Kaldı ki buradaki birçok içecek ve gıda tarafındaki hisseden daha ciddi bir öz kaynak karlılığına sahip olmasına rağmen 0.85 ile şu an fiyatlanıyor. Bence gayet bu taraf makul geldi bana. FD bölü FAVÖK tarafına da baktığımızda 6.64 gözüküyor. Açıkçası o da mesela sektörün gayet altında olduğunu görebiliyoruz diyelim.
Şöyle hızlıdan bir de rasyo analiz tablomuza da bakalım. En azından bir cari oranı görelim şu ilk etapta. 1.78 olarak görüyoruz cari oranımızı. Burada da mesela kısa vadeli yükümlülüklerini dönen varlıkları çok rahat bir şekilde karşılayabileceğini bize burada aslında garantiliyormuş gibi bir durum var aslında. Yani gayet güzel bir cari oranı olduğunu söyleyebilirim. Kaldıraç tarafına baktığımızda, yani borç tarafına baktığımızda gayet aslında piyasanın altında olduğunu söyleyebilirim. Yani bu mesela %70'e kadar yolu var. Gitse de bir şey olmazdı. Ama %34'lerde olması gayet iyi diyelim. Finansal borç oranı da gayet güzel. Hani önümüzdeki süreçlerde özellikle bu borç oranları mesela yani 2025 senesinde bence bunun ekmeğini bu tarafta yemeye başlayacaktır diye düşünüyorum yani. Bir de mesela geçen ay yapmış olduğu sermaye arttırımı vardı. O da biraz mesela faiz ödemelerini dengeleyebilir diye düşünüyorum. Gerçi tam olarak o arttırımı ne için yaptıklarını ben şu an için araştırmadım aslında ama belki yatırım amaçlı da olabilir. Neyse, önümüzdeki zamanlarda bakarız zaten diyelim. Şöyle hızlıdan toparlayacak olursak da temel tarafı en azından bence kendi sektörüne göre de olsun ya da genel olarak BIST'e göre de olsun gayet uygun PD bölü çarpanlarına daha doğrusu sahip olduğunu düşünüyorum. Özellikle PD bölü DD'si de zaten gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Yani şu fiyatla 1.98 fiyatla Tukaş Gıda bence gayet orta vadede endeks üstünde getiri potansiyeli sunan bir hisse olduğunu düşünüyorum dostlarım. Şöyle bir de hızlıdan takas analizi yapalım. Kurumsal yatırım takası çok yüksek gözüküyor. %62'lerde gözüküyor. Bireysel yatırım takası %37 gözüküyor. Şöyle yatırım sayısını incelediğimizde de son zamanlarda özellikle 4 Şubat'tan bu yana bir yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Yani burada belki küçük yatırımcılar biraz hisse düştükçe gelmiş olabilir. Artı ya da maliyet düşürmeye gelmiş olabilirler. Belki kısada bunları biraz böyle silkelemeden götürmek istemeyebilirler açıkçası. Bunu da böyle minör bir risk olarak hafızamıza kazıyalım. Ama genel olarak da takas tarafını böyle incelediğimizde bence gayet hoş duruyor, iyi duruyor diyelim. Şöyle son zamanlarda özellikle alış satış ve takas tarafını tekrar böyle detaylıca bakmak istedim açıkçası. Şöyle 7 Mart Cuma günü mesela oluşan alım satımlarına yatırım finansman, global, şeker, info, yapı kredi diye alış tarafı gidiyor. Satış tarafında piramit, vakıf, iş, A1 var. 6-7 olarak baktığımda BOFO'da mesela tahtada gözükmüş. Yaklaşık 5.5 milyon lot almış 1.90 maliyetle. Gayet bu tarafı BOFA'yı biliyorsunuz zaten. Geldim mi tamam trade'e de geliyor ama bazen de dipteki hisseleri gerçekten kaldırmaya da gelebiliyor yani sonuç olarak. Yani bence özellikle son zamanlarda Mesela lot adedine göre en azından bir böyle artış olduğunu görüyorum. Bu da mesela para girişi tarafında da bakıldığında bence gayet olumlu okuyorum yani bu tarafı. 24 ile 7 arasında baktığımızda toplamda BOFA'nın 6.4 milyon adet lot aldığını ve 1.88 maliyeti olduğunu da görebiliyoruz. Satıcı tarafta da ALB, OYAK, Ünlü, ING diye gidiyor. Yani şöyle bir bakıldığında bile aslında ayın 24'ünden 7 Mart'a kadar şöyle diğer tarafa bile baksak sadece aslında alıcıların daha baskın olduğunu ve daha büyük alıcıların aslında olduğunu bu tarafta görebiliyoruz diyelim. Bunu takasla mesela onaylamaya çalıştığımızda da hani bir virman işleri var mı yok mu, en azından bir sıkıntı var mı diye baktığımızda da açıkçası bu tarafta Bank of'u göremiyoruz. Yani herhalde şunlardan daha doğrusu belki piramit olsun ya da başka BOFA'da işlem yapan artık kimse daha doğrusu belki başka bir yerden satışlarını yapıp hani böyle virmanlayıp satmış olabilir. Olsun, sıkıntı yok. Genel olarak mesela 24 ile 7 arasındaki takasa da baksak sonuç olarak yine de bu tarafta da makul bir toplandığını hissenin aslında görebiliyoruz diyelim. Yani genel olarak da takas analizini kısa vadede ben çok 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 olumsuz okumadım dostlarım. Zaten şu son mesela gün de geçmedi hala takas tarafına. O da ekstradan önümüzdeki günlerde yabancı takasını belki bu tarafta son tarafta arttırabilir diyelim. Neyse, fazla da lafı uzatmadan şöyle hızlı hızlı bir de grafiğini inceleyelim. Yani açıkçası başta şöyle düşünmek gerekirse, daha kısa vadeli düşünmek gerekirse şöyle bir düşen takip ediyorum dostlarım. Onun üstüne attı. Yani burada düşenin içinde bir temas, 2, 3, 4, 5, 6 bir sürü temasla oluştuğunu görüyoruz. Yani gayet sağlıklı bir dirençti aslında diyelim. Gayet de üstüne attı. Hatta onayını da aldı 2 saatlik grafiklerde diyebilirim. Tabi buradan satışlar bir kere daha gelebilir. Gelmez diye bir şey yok. Kısa vadeli takas çok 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 olumlu değil en azından. Ama genel olarak da önümüzdeki en azından Mayıs ayına kadar önümüzdeki böyle 1-2 aylık süreçte ben şöyle bir yükseliş bekliyorum dostlarım. Yani tabii bu benim kişisel fikrimdir. Açıkçası da burası yaklaşık olarak ne yapıyor? Şöyle bir bakalım hızlıdan. Şuradan bile baksak yaklaşık olarak da %25, %30, yani şuradan alsak %30 ile 25 arasında gayet getiri sunabileceğini açıkçası düşünüyorum. Endeksin de o kadar yükselmeyeceğini en azından Mayıs'a kadar düşündüğüm için de gayet endeks üstü getiri potansiyeli sunduğunu önümüzdeki 1,5-2 aylık süreçte, yani minimum diyelim en azından 1,5-2 aylık süreçte düşünüyorum dostlarım. Şöyle hızlıdan bir de Momentum tarafını inceleyelim. En azından hani bir dönüş emaremiz var mı yok mu? O tarafa da bir bakalım. RSI tarafında başlayalım. RSI'ye baktığımızda bir kere aşırı satış bölgesine gelmiş. Oradan bir tepki yemiş tabii. Lakin burada görüyoruz mesela dipler gayet hızlı bir şekilde düşüyor aslında. Ama RSI tarafına baktığımızda pek de artık düşmeye hevesli bir diplerin olmadığı, aslında burada böyle bir pozitif uyumsuzluk hani görüntüsü tamam tam anlamıyla yok, ben de farkındayım ama hani böyle sanki artık düşmek de istemediği hissenin böyle aşikar gibi duruyor arkadaşlar. Gayet de bu seviyelerin uygun olduğunu düşünüyorum yani. Neyse şöyle RSI tarafını kapatalım. MACD tarafına biraz da bakalım. MACD'yi incelediğimizde negatif bölgede olduğunu, sıfırın altında, yani sıfır çizgimizin altında olduğunu görüyoruz. Bu da biraz bize aslında boğa ayı pazarında olduğunu söylüyor. Yani düşüşlerin devam edebileceğini, yani burada al sinyali yaratsa da bunun sahte bir sinyal olabileceğini, yanlış bir sinyal olabileceğini bize söylüyor olabilir. Lakin dediğim gibi temel manada çok ucuz olduğu için ben artık buralardan da bir toparlama bekliyorum dostlarım. Neyse bu düşüş trendimizi MACD en azından onayladığına göre de düşüş trendimizin de gücüne bakacak olursak ADX tarafında 14 civarı çıkıyor. Yani bu da açıkçası çok güçsüz bir trend olduğunu bize burada söylüyor. Yani yeni bir trendin dönebileceğini, yeni bir trendin başlayabileceğini bize açıklayabilir burada. Yani bir öncü olarak bize bunu da söyleyebilir burada. O yüzden bence ADX tarafı da düşüş trendini şu an için ölçtüğü için de ben bu tarafı da gayet olumlu görüyorum dostlarım. O yüzden de gayet kısa da bir tepkiler yukarı doğru gelebileceğini düşünüyorum. Şöyle biraz daha büyüttüm de ekranı, özellikle de şöyle bir projeksiyon çizdim kafamda açıkçası. Şöyle bir Tobo'ya benzer bir görünümle orta vadeli hedeflerde en azından şu tarafa doğru, yani orada yaklaşık olarak belki Ekim burada gösteriyorum ben ama belki de hani yıl sonu hedefi gibi şuraları düşünüyorum dostlarım. Daha da kısa tarafta da şu tarafı düşünüyorum. Yaklaşık olarak da 2.48. Neyse. Sonuç olarak da toparlayacak olursam temel manada incelediğimde bence gayet hem sektörüne göre alınabilecek seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Ya da böyle genel olarak BIST 100 ortalamasına da baksak çoğu mesela rasyosunun daha düzgün olduğunu düşünüyorum açıkçası. Genel olarak mesela sermaye yapısından da bahsettik. O tarafta da mesela ciddi kurumsal yatırımcıların olduğunu gayet iyi bir şekilde gördük. Bu da mesela orta vadeli aslında yatırım yapılabilir bir şirket olduğunun bir göstergesi olduğunu düşünüyorum dostlarım. Hızlı hızlı da teknik analiz tarafına da baktığımızda aslında dip tarafında yani böyle artık dibini tamamlamak isteyen bir yapı olduğunu açıkçası ben düşünüyorum. Tabii bunlar benim kendi görüşlerimdir. Kısacası da orta vadeli şu an için 1.98, yani bugün çektiğim <clears throat> şu an için 1.98 an itibariyle bence önümüzdeki haftadan itibaren endekste de bir problem olmazsa gayet güzel bir şekilde burada yükselişlerin başlayabileceğini düşünüyorum diyelim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum dostlarım.
Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bana yorum yapmayı unutmayın diyelim. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.